İyi akşamlar. Bugün poğaça yapacağız. Poğaçamız için 2 su bardağı sıvı yağ, 2 bardak suyun içine 1 kaşık maya, 2 kaşık şeker koyup mayalandırdık. Yine 600 milim süt, şekerimiz var. 3 yumurtamız, tuzumuz. Evet. Yapımına başlıyoruz. 600 milim sütümüzü koyduk. Mayalanmış toz mayamızı koyduk. Karıştırmak için, dibindekini almak için yine çalkalıyoruz. 2 yumurtanın sarısı dışına sürmek için, beyazları içi için tuzumuzu koyuyoruz. 2 su bardağı yağımız, unumuz, şekerimiz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Güzelce yediriyoruz. Evet. Un ilave ediyoruz. Yağımızın geri kalanını yoğururken kullanıyoruz. Ellerimiz yapışmaz.
Bir de burada bir meleğimiz var. Onun sesi çıkıyor. Aybars, Aybars. Evet. Yağımızı ilave ediyoruz. Bundan sonra elimize yapışmayacak. Evet, yumuşak kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Aybars'ım. Aybars. Meleğim. Evet.
Fatoş şunu yapayım.
Evet. Evet. Hamurumuz yoğrulması kıvama geldi. Tamamlandı. Ve kabarması için bekleyeceğiz. Yapımında görüşürüz.